Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okex'in Sandbox etkinliğini anlatacağım. Bu etkinliğe katılarak 10 sand kazanabilirsiniz. Etkinliğe katılabilmek için KYC 2 seviyesinde kimlik doğrulaması yapmalısınız. Ödülü 10.000 kişi alacak. O yüzden hızlı olmanız gerekiyor. Ben videoyu hızlıca çekip sizlere paylaşıyorum. Okex üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki komisyon indirimi referans linkinden kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra KYC 2'ye kadar kimlik doğrulamasını yapın ancak onaylanmasını beklemeyin. Onaylanana kadar da formu doldurabilirsiniz. Etkinlik 9 Mart ile 16 Mart tarihleri arasını kapsıyor. Bu tarihler arasında katılabilirsiniz. İlk gelen alır mantığı var. Kota dolup dolmadığını bilemiyoruz. O yüzden hızlı olmalısınız. Şansınızı denemekten zarar gelmez. Ödül dağıtımları 16 Nisan 2022'ye kadar yapılacak şeklinde belirtilmiş. Bu formu da açıklama kısmına bırakacağım. Hızlıca cevapları ileteyim. İlk sorunun cevabı VoxEdit olacak. Bu kısma okex uid numaranızı gireceksiniz. Kayıt olduktan sonra sağ üst köşedeki menüye tıkladığınız zaman sizin kafa sembolünün yanında UID numaranız yazar. O UID numarasını kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Sonraki sorumuzun cevabı Sand olacak. Ondan sonraki sorumuzun cevabı Snoop Dogg. Ondan sonraki sorumuzun cevabı 24x24. Ve son sorumuzun da cevabı The Sandbox Game Maker. İşlemler bu kadardı arkadaşlar. Umarım herkes 10.000 kişi arasında girer. 10 sand'da yaklaşık 30 dolar yapıyor. Az para değil. Dediğim gibi 16 Mart 2022'ye kadar dağıtımlar yapılacak. Siz kayıt olup level 2'ye kadar KYC doğrulamasını yapın. Ancak doğrulanmasını beklemeyin. Hemen UID numaranızı alıp bu formu doldurun, gönderin. Burası bizim Twitter hesabımız. Kripto para haberlerini paylaşıyoruz. Buradan bizi takip edin. Açıklama kısmındaki linkte mevcut. Ayrıyeten açıklama kısmındaki linkte Telegram grubumuz da var. Oraya gelip istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.